Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Geldik işten. Direkt mutfağa girdik. Elimi yüzümü yıkadım, mutfağa girdim. Tencerem yıkanmıştı, tekrar yıkadım arkadaşlar. Tenceremde süt pişireceğim çünkü. Şöyle süt aldım 5 kilo. Biraz sütlaç yapacağım, biraz yoğurt yapacağım. Allah izin verirse pişirelim, bir şeyler yaparız. Arkadaşlar videoma başlamadan, izlemeye başlamadan önce beğeni yapıp abone olursanız sevinirim. Destek verirseniz sevinirim. Tam 5 kilo. Ben bidonu suyla çarkalamayacağım arkadaşlar. Çoğu kişi çarkalıyor. Ben yapmayacağım. Yapmıyorum da çünkü. Şöyle. Şu çayı al. Bunu alalım, bir sakatlık çıkartmayalım. Burada da sütlacımın pirincini koydum. Sakın gitme. Heh, tamam. Burada da sütlacımın pirincini koydum. O da pişsin, o da orada pişsin. Yemeklerimizi de ilave yapalım hep birlikte dedim. Başım o kadar çok ağrıyor ki bugün anlatamam arkadaşlar. Çok aşırı başım ağrıyor. Niye ağrıyor? Neden ağrıyor bilmiyorum. Bugün kaç defa ilaç içtim. Ama geçmedi. Halen de ağrıyor. Dün akşamdan çorbam var. Tarhana çorbam. Sarmam var. Bir tabaklık falan pilavım var. Ben de dolaptan köfte çıkarttım. Şimdi yemek yapsam onlar yarım kalacak. Çok az bir pilav daha yapacağım. Köfte kızartacağım yanına. Köfteyi yapıp dolaba koyuyorum. Ben hazır oluyor arkadaşlar. Hemen tıkır tıkır yemesi iyi oluyor. Biz çalışan bayanlar böyle. Ne yapalım? Şimdi bunu da pilavımızı da yaparız. Tekrar pilav piştim. Bu az olan pilavı suyunu çekip altını kapattım. Üstüne koyup içine harmanlayacağım onun arkadaşlar. İlave yapmış oluruz.
Şu kadarcık bir pilavım var. Şimdi yeter yetmez azıcık daha ilave yapalım onu. Şimdi ana yemek yapsam yemekler hep yine kaç gün yiyeceğiz dedim. Bu akşam da biraz daha pilavın yanına ilave yapayım. Pirincimi de ısladım orada. Pilavımı da koyayım. Pilavımın suyu bir taraftan kaynasın. Ocağımın çakmağı var ama telefon şarjda olduğu için arkadaşlar şey yapamadım. Yağ atalım azıcık. Az bir şey bundan atalım. Azıcık da sıvı yağ koyuyorum ben arkadaşlar pilava. Pilavın hemen donmasını istemiyorum çünkü. Donmasın. Bunu da kavururken koyacağım az bir şey üstüne. O pişsin, o pişsin. Yapalım. Şu çaydanlıkların içinde çay çöpü kalıyor. Çok sinirleniyorum o zaman. Çaydanlıkların içi sapsarı kalıyor arkadaşlar. Ben hiç istemiyorum böyle. Şöyle elime aldığım zaman bembeyaz olacak çaydanlığımın içi benim. Ben onları ciflerim yemekten sonra. İşte olduğum için hepsini yapamıyorum bir anda arkadaşlar. Sabah 6.30'dan sonra işe gidiyorum. Benim kızım evde olduğu için bir ona bir ona demliyor kalıyor. Ders çalışıyor. Bunları şimdi yemek yaparken ciflerim. Böyle tertemiz olacak benim çaydanlıklarım içi. Sarardım hiç istemiyorum. Ha, çok temiz misin de değilim belki ama bazı şeylere de takıntılıyım. Pirincimi ıslamıştım eve gelince. Ben ıslanmış pirinçten pilav daha çok seviyorum. Acil oldu mu ıslamadan da yapıyorum ama çoğunlukla ıslayıp yapmayı tercih ediyorum. Ya arkadaşlar öyle.
Tereyağı da koyayım. Sapsarı çok güzel arkadaşlar. Yeter o kadar tereyağı. Tereyağımız da bitti. Tereyağımız da bitti arkadaşlar. Son paketi açtım. Son paketi tüketiyorum. Şunu buraya koyalım. Şöyle ben köfteyi yapıyorum arkadaşlar böyle. Dolapta tabakta dondurup dondurup poşete alıyorum. Böyle hazır oluyor. Hazır köfte değil yani. Ben evde kendim yapıp donduruyorum onu. Hemen böyle işten geldim. Bak şimdi çorbam var, sarmam var. Çok az pilavım var. Üstüne bir şey yapalım dedik. Köfte. Ben yemiyorum. Ben vejetaryenim. Ama evdekiler yiyor. Ben yemiyorum diye evdekiler de yemeyecek diye bir şey yok. Onlara da yapacağız tabii ki. Şurada <clears throat> 3 tane domatesimiz kalmış. Tamam. Ben geçen hafta köye gitmiştim ya. O zamandan kalmıştı. Kalmış. Kızım da yememiş sağ olsun. Onu bir kabuklarını soyacağım. Bir diş sarımsakla salata yapacağım. Şöyle. Böyle kavrulsun. Görebiliyor musunuz arkadaşlar domatesini burada? Şimdi soyacağım onu. Ziyan olmasın. Ben israfa karşıyım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar hiçbir şeyimi israf etmem çünkü zor çalışıyoruz. Kolay değil işimiz. Şu başım niye geçmiyor ya? Çok aşırı derecede başım ağrıyor. Bugün yüzüm gözüm şişmişti. Hep halen de şişlik var da bugünkü kadar. Alverex içtim bir tane şimdi. O da mideme dokunuyor. Mide koruyucusuyla bir içtim. Ya havalardan bilemiyorum. Şöyle elimi yıkayıp tekrar pilavı karıştırayım. Yağını çok eritmeden koyuyorum ben pirincini arkadaşlar. Sonra üstüne de tereyağını koyuyorum. Hepsini birden kavuruyorum. O zaman yağ hem çok yanmamış oluyor. Benim için, benim kendi adıma konuşuyorum. Daha lezzetli oluyor.
Azıcık daha kavrulsun. Güzel kavrulan pilav tane tane oluyor. Kavrulmadığı zaman hamur tipi oluyor pilav. Şimdi buna ben bir baş soğan doğrarım. Soğanı seviyoruz biz yemeğin yanında. Bir diş sarımsak koyarım. Tonton dedeyle bize yeter bu salata. O tabii yemeğe yetişemiyor. Ona saat 8'de eşim ben kızım yiyoruz. O saat 8'de geliyor. Onun yemeğini de ısıtıp veriyorum. Soğuyor gelene kadar sıcak olsun diye. Hemen ısıtıyorum. Ben bu köfteyi kızartırken hiç yağ koymuyorum arkadaşlar. Bizim kıymamız zaten yağlı. O yüzden gerek yok. Suyunu da koyalım. Arkadaşlar pilav sıcak suyla mı olur, soğuk suyla mı? Ben hep sıcak suyla yaparım. Kimi de soğuk suyla yapıyormuş. Bence soğuk suyla yapılan pilav lapa olur. Öyle düşünüyorum. Ben hep sıcak suyla yaparım pilavımı. Yemeğimin hepsine sıcak su kullanırım ben. Sadece pilava değil yani. Sarımsağa bayılıyorum ben arkadaşlar. Yemeklere de katarım. Salataya da katarım. Sarımsak çok kullanıyorum. Şimdi köyde olsaydık sobayı yakardık. İçine patatesi atardık. Üstüne çayı koyardık. Sobanın karşısında otururduk. Bir güzel ısınırdık. Yani üşüyor musun diye üşümüyoruz. Keyfimizi yaparız ama şimdi. Çok güzel oluyor kuzene de. Kuzene çok güzel oluyor. Bu fazla gelir. Ben bunu doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yıkayayım. Sarımsaklı salata bayılırsın. Sarımsaklı salata yapanlar var mı arkadaşlar? Domatese salata doğrayanlar var mı?
Ben doğruyorum. Buna bir tane de soğan doğrarım. Bundan sonra tamam olur. Evet arkadaşlar, ben geri geldim. Biraz ara verdim videoya. Sizi fazla sıkmayayım dedim. Köfteleri tavaya koydum. Sütlacımı da yaptım. Şöyle göstereyim. Bir tencere sütlaç yaptım arkadaşlar. Sizi videodan fazla sıkmayayım diye uzun tutmuyorum. Şöyle. Bunu şimdi kaselere koyarım ben. Hans Bey'im hep 7'yi 10 geçe geliyordu. Tam 7'ye ayarladım köftesini. Adam eve geldi. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle çevirelim. Çevire çevire. Dolaptaydı ya. Hiç yağ koymadan pişiyor şu anda arkadaşlar. Kendi yağlı zaten yeterince fazlasıyla. Sütümü pişirdim. Erken geldin sen diyorum. Diyor ki erken geliyorum kabahat, geç geliyorum kabahat. Ben köfteleri ona göre ayarlamıştım çünkü. Ha, çorbayı da ısıtmadık ki arkadaşlar. Şöyle. Dün akşamdan tarhana çorbam da vardı. Onu da ısıtayım da sıcak sıcak içelim. Çorba iyidir. Köfte kızarırken o pişer. Şöyle. Tabaklar alalım. Kaşığımızı koyalım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Benim gibi çalışıp da eve gelip koşturan var mı aranızda? Şunu alayım, köfteyi tavayla şuraya koyayım. Şöyle şurada salatalık turşum var. Onu da çıkarayım. Tabağa keseyim. Pilavın yanında falan güzel oluyor. Eşim yemiyor. Yer de diş yaptırıyor. Dişleri yok. O yüzden şu anda yiyemiyor. Açıkçası. Şunları şöyle keselim.
Bu benim kendi yaptığım turşu. Dün akşam da demiştim videomda. Geçen seneden kalmış. Bu sene de yaptım da. Bu senekini daha açmadım. Şu şekilde doğradım. Bir de bakayım tuzuna. Öyle çok da tuzlu değil. İyi. Başım yine çok ağrıyor arkadaşlar. Niye bu kadar çok baş ağrısı çekiyorum ben bilmiyorum. Azıcık da sarma koyalım ortaya. Çok ağrıyor başım. Bugün kaç tane ilaç içtim? Kaç tane? Ama yine başım ağrıyor. Minnak minnak sarmalarımız da var. Kapatalım ağzını. Şuradan iki kase sütlaç bölelim. Eşim Halis Bey'e, kızım Irmak'a. Bunlara soğusun hemen. Yemeğin peşinden o yer. Sever sütlacı. Gerisini de yemekten sonra dökerim ben. Koyayım. Irmak Hanım'a da şöyle minnak bir kaseye koyayım. Ben şimdi zaten kessem ben yemem.
Köfte işi tamamdır. Böyle tavayla koyayım. Herkes pilavın üstüne alır. Bir çay koyalım. Görüyorsunuz hiç bitmiyor işimiz. İşi bitmek bilmeyen bir Nurgül yapmışlar arkadaşlar. Böyle işte sabah 6'da kalkıyorsun. Akşam daha kaç oldu? 7 oldu. Halen uğraşıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Çorbamız daha. Benim sütümü mayalarım. Arkadaşlar sizi fazla da sıkmak istemiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.